ダメージを受けている。
今のはちょっと効いた。罰として骨のに、さんぼんいただくよ。
やめなさい。
すいませんでした。
あ、あなたは。
えっと、それはメダル？
で、できか。どうして僕が。
さあ教えてちょうだい。
ささささささ、サインをください。
あ。
え？サインだ。
よこしなさい。何これ。
ありがとうございます。ミツキ君は大丈夫なんですか？
うちは保証するわ。ボルト君以外にも友達ができたよね。
Tuvalette ekmek yedim. Ne yapacağım gali? Gel la buraya, çarpacağım seni. Hmm. Çarptı.
Ha, sıçacak
Siz de istiyorsunuz mu lan? Mallar. Hiçbir şey yapamazsın. Senin ben ağzına sıçarım zaten. He. Ayro, Şemso ölüyorum, yardım edin.
Ah.
Yürü git, bokumu ye. Cinabi.
Bırak lan beni.
Ne? Şemso yüzün masmavi. Hepimizin yüzü masmavi. Çarpacak bizi. Anam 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 anam. Ne yaptınız sanıyorsunuz lan siz? Niye benim bir kesim? Lan cin. Yapma bizi, çarpma gözünü seveyim. Hı.
Tamam gali, çarpma sen de şu veletleri la.
Cin. Çarpmayacağım, merak etme.
Çarpmayı falan boş ver, çarpmayacağım.
Bu kart ne? İmza.
Tut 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 tut.
Al şunu. Heh.
Helal olsun Helal
Cin abi. Cin abi. Şakalı. Cin abi. Ne yapacağız? Ne yaparsanız yapın, bana ne.
Neyse artık gidelim be ya. Kodumun veletleri bir bırakmadılar.
Ne? T V R'de abone olmamış mı lan? Abone olun oğlum.